Leo Gaming'den herkese merhaba, ben Mehmet.
Ben de Berat.
Ben de Doğukan.
Ve Doğukan'ın kardeşi de var.
Oyun başlıyor.
Bediran. Başladı.
Başladı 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 başladı.
Herkes tek oynuyoruz.
Yok.
Aa, kaç Berat. Kaç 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 kaç. Oğlum neden bana hepsiniz dalıyorsunuz lan? Mehmet'i öldürün. Aha düşürdüm aşağı. Oğlum ben sniper'cıyım bak. Sen de in aşağı, sen de in aşağı, sen de in, sen de in. Biriniz aşağıda ama hanginiz aşağıda? Yumurta hiç bitmiyor değil mi bu oyunda? <gasps>
Hayır. Beni atamazsın oğlum.
Laflarına dikkat et. Ananı avradını ben düştüm. Aşağıda kimse yok mu lan?
Ezan okunuyor lan.
Burada okunmuyor mu? Oğlum hiçbiriniz aşağı düşmediniz mi?
Aa düştüm. Şimdi kendi kendime.
En yukarıda benim.
Lan oradaymış. Lavuğa bak lan sen. Lavuğa bak. Gel gel buraya gel gel.
Hadi siz birbirinizden fantazi yapın. Ben de yukarıdan doğru sıkam size.
Ah.
Gel lan buraya.
Mehmet yardım ediyorum sana.
Oğlum neden hep bana dalıyorsunuz lan siz? Sizin amacınız ne oğlum?
Bena. Niye bena dalıyorsunuz diyor. Bak bak Doğukan'a bak, bana vuruyor.
B vurma.
Oğlum yollarda yürümek bile zor zaten.
Lag girdi.
Önüme gelene sıkıyorum ben.
Sana mı? Lan bana sıkmayın.
Oyuna. Sana niye sıkmıyoruz oğlum? Senin farklılığın ne?
Videoyu ben çekiyorum, ben giderse.
Ne alakası var?
Hep de zaten.
Aşağı düştü Mehmet.
Ben en arka kattan herkese yardırıyorum var ya.
Ben de düştüm.
Bediran gel beraber olalım, biz de bunları düşürelim. Ondan sonra kapışırız.
Sen de mi düştün?
Hadi yan gel Berat.
Aynen.
Abi en üst kattayım.
Ha, gel lan Bediran gel gel vurma bana gelme. Gel vurma vurma yukarı vur. Yukarı yukarı.
Bana lak.
Ay.
Şunları düşürelim aşağı. Dur şimdi nerede bunlar? Dur şuraya bir çıkayım.
Bu yan yana durak ya.
Gel yanıma.
Şu en üstte çık.
Mini game serisi olur mu?
Oraya kadar uzanmaz seninki.
Yok be mini game.
Oh, nereden düşürdü?
Seninki oraya kadar uzanmaz.
Aa pardon pardon.
<laughs>
İlk Doğukan düşürek.
Aynen. <laughs> Sen de bu köşeye gel.
Sizinki oraya kadar uzanmaz.
Nerede oğlum Doğukan? Gözükmüyor ki.
En üst kat.
Yuh.
<laughs>
Doğukan atla lan aşağı.
Ben proyum oğlum. Sizin şeyliğiniz bu.
Yumurtaları atıyorum atıyorum tekrar bana geliyor. Beni düşürecek.
Bizi atıyor lan, kaç kaç kaç.
<laughs> Geri geliyor diyor.
Kafam hep yumurta oldu lan.
Şu ikinci katı full böyle kırın.
O daha rahat atabilmesi için. <laughs>
<laughs> Kanka kır kır.
Hayır aşağı, hayır aşağı düştüğü zaman direkt düşsün.
Atamıyorum.
Onun öyle bir düşme
Belki margık yapıp düşer.
Ah hadi be.
Düştü mü?
Yok.
Hayır düşemedim.
Abi kolum ağrıdı artık.
<laughs>
<laughs> Ananı be düştüm ben, lanet girsin.
Hadi Bedo düşürüyoruz onu.
Sen oyundan elendin diyor bana.
Ben var ya sağ tıka basıp.
Sen 500 blok kırdın. 509 blok kırmışım lan. 3 oyuncu kaldı diyor. Oğlum ben niye çıkamıyorum ha, çıktım. Siz izleyebilseydim bu oyunda keşke.
Aa harbi düşüyor lan. Kendi attığım yumurtalar.
Kafama geliyor değil mi? Kafana geliyor.
Canım sıkılıyor lan. Ne yapayım ben burada? Ben de atayım kafama yumurta. Geri düşüyor mu?
Lan!
Oo, yumurta geliyor.
Aşağıya düştüm.
Pala la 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 pale pale.
Sen de mi?
Yumurtam üstüme geldi.
Hayır benimkiler de geliyor.
Aynen benim de. Pale.
Kendi
Gel lan buraya. En aşağı atladım bunu düşürmek için.
<laughs>
Bir de kendini düşüyorsun.
Kendi düştü. Kazandım. Bir Mini Games videosunda beraberdik.
<laughs> Baksana abi.
Görüşmek üzere.